Evet arkadaşlar. Herkesin yeni yılı kutlu olsun. Bir haftadır sessiz çığlık için yorgunluğun ardından bu yılbaşı gecesi ilaç gibi geldi.
Dikkat et de benden yapma yine.
Ne canım?
Dikkat et de benden yapma yine diyor.
Ha. Senden değil. Evet, büyük bir yorgunluğun ardından şu anda ilaç gibi geldi yılbaşı. Kafa dağıtıyoruz. Aşkımla içiyoruz. Yeni yıla hazırlanıyoruz. Sete hazırlanıyoruz. Her şey güzel. Yarın Sessiz Çığlığın çekimleri devam ediyor. Bu gece yılbaşı gecesi, eğlence gecesi. Hepinize mutlu yıllar. Ay çok aşkım ben. Yeni yıla giriyor.
Ya çok güzel bir yıl.
Ya bu böyle yabancı müzikleri sevmiyormuş. Türkçe müzik mekanları istemiş. Ne güzel yabancı. Ne yapacağız? Ankara'nın bağları mı dinleyecektik?
Evet yani artık böyle yeni yılda, yeni senelerde böyle artık böyle uyuşuk uyuşuk böyle hep gideriz Yani. Yeni yıla nasıl girersen öyle gidersin.
Hepinize mutlu yıllar, iyi eğlenceler.